bir Mayıs'ta yapmış olduğumuz aşımız. Şimdi açıyoruz bakalım. Kaç gün? on. Bugün ayın yirmi üçü mü? yirmi dördü mü ne? Bir defa açıyoruz aşımızı, bakalım ne olacak. Turunca limon aşılamıştık. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Şöyle. Bakalım. Evet.
Buna başlamış mı?
Çok güzel şekilde yemyeşil duruyor. Bundan sonra inşallah şurada gözleri oluşmuş.
Kapatacağım şimdi ben.
Hayır. Böyle bu şekilde
Ama kurur ki o. Kapatırsam buhardan daha şey böyle terlemeden daha güzel çabuk çıkar.
e, geliştiğini görüyoruz. Böyle çiçek açacak gidecek. İnşallah. Allah hayırlısı bakalım Allah'tan.